Self ain't hitting the thirty-five. Been awake for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Yo yo yo, what's up YouTube, Rehber Growtopia Back in Business. Evet arkadaşlar, ne haber?
Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız yerinde mi? Sıhhatiniz yerinde mi?
Ağzınızı yerim sizin. Evet, eski videolarımıza geri döndük. Mi acaba?
Acaba?
Mı acaba daha doğrusu?
Acaba?
<laughs> Acaba mısı?
Acaba?
Sımsı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Growtopia'da neden Rayman çok artıyor? Hangi itemler, yani itemler genel olarak çok arttı.
Hatta sadece Rayman değil.
Aynen. İtemler genel olarak çok arttı. Ya da e, hangi itemler artacak? Hangi itemlere yatırım yapmalısınız? Hangi itemlerden daha iyi profit elde edebilirsiniz? Hepsini teker teker konuşacağız arkadaşlar bu videoda. Bu videonun sonunda agalar tamamen bir borsacı oluyorsunuz.
Evet. Zengin olacaksınız.
Ha, bir borsacı oluyorsunuz. Her şeye yatırım yapıyorsunuz. Growtopia'ya daha büyük iş adamı gözüyle bakıyorsunuz ve cebinize D L'leri koyup kaybolup gidiyorsunuz.
Tabi tabi bu işin de biraz kaybetme yönü var ama sürekli ileriye bakarak bir tık düşük.
Evet, bir tık riskli. Ama risk olmadan para... Oğlum her şeyde risk var lan.
Aynen.
Şuradan sen ekmek almaya gittiğinde bile riskin var kardeşim. Onun için kaybettim diye de ağlamayacaksın.
Risk olmadan para olmaz, ekmek olmaz. D L olmaz.
Kaybedersen eğer. Ya kaybetmezsin de yani. Kay yani minik minik bir şeyler gider, anladın mı?
Düşük ihtimal.
Hı. Şimdi arkadaşlar o zaman ilk konuşma olarak eee, arkadaşlar öncelikle ilk konuşacağımız şey Rayman neden bu kadar artıyor?
Çok fazla artıyor.
İlk önce size aynen öyle.
Çok fazla. Bir gün önce beş T L azdı.
Öncelikle size
Bir gün sonra beş T L fazla oldu. Bir gün önce otuz T L azdı.
aynen biz daha iki, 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 biz iki gün önce bir B G L'ye sattık.
Bir gün sonra otuz T L fazla oldu.
Şu an e, bir B G L yedi sekiz D L falan. Yani yüz sekiz yüz dokuz falan şu an Rayman'ın güncel fiyatı. Arkadaşlar şimdi neden bu kadar fazla artıyor? Daha artmaya devam edecek mi? Yatırım yapmalı mıyız D L'miz varsa? Veya nasıl Rayman alabiliriz? Nasıl Rayman'a kadar kasabiliriz? Vesaire vesaire gibi sorularınızı yanıtlayayım ilk öncelikle. Arkadaşlar Rayman daha artacak.
Çok artacak hatta.
Yani Rayman'a benzer vesaire vesaire bir şey çıkmazsa yani Rayman böyle bir kolay kolay düşeceğini zannetmiyorum. Bu oyunun kilit itemi gibi bir şey olacak arkadaşlar.
Ki bence de e, çıkmayacak.
Ee, bence de çıkartmaz Ubisoft çünkü herkesin bir anda böyle tonlarca D L kaybetmesine yol açar. Şimdi arkadaşlar şöyle demem gerekirse e, biliyorsunuz her ay e, her ay şey geliyor.
Yeni item geliyor. Item of the Month.
Bir tane Item of the Month geliyor. Her ay.
E, bu her ay gelen itemler bir daha o oyuna gelmiyor. Sadece bir ay boyunca oyunda duruyor. Herkes is-, yani iki yüz K gem veya üç yüz K gem değişiyor onun fiyatı. Herkes sadece bir ay boyunca onu alabiliyor. Sonra o item kaldırılıyor. Bir daha asla alınmıyor. O ay boyunca e, mesela şöyle diyelim, tam üç yüz seksen bin tane alındı o kanattan. Kanat çıktı. O kanattan üç yüz seksen bin tane alındı. Ve başka alınmadı. O oyunda sadece üç yüz seksen bin tane o kanattan oluyor. Daha artmıyor veya azalmıyor. Yani arkadaşlar onun için Rayman bir daha asla gelmeyecek markete falan. Haberiniz olsun. Ve Rayman şu an farm yapmadaki kilit nokta. Çünkü milletin verdiği emeğin üçte birini vererek siz daha fazla elde edebiliyorsunuz. Yani millet bir blok kırıyor, siz üç blok kırıyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir şey bu. Ya böyle aa iki blok ne olacak ki ben biraz daha fazla çalışırım falan diye düşünmeyin. Gerçekten uzun vadede, uzun vadede ve büyük bir açıdan bakarsanız bu olaya gerçekten yani bu değil, o iki bloklar size öyle bir ağır geliyor ki bir süre sonra dediğiniz o iki blok.
Çok fazla. Çok hızlı, çok hızlı. Ve o kadar Rayman'ı alınca o kadar rahatlıyorsunuz ki. Tabi derseniz bu Rayman'ı biz nasıl alalım? Bu kadar paramız yok. Bir daha bir önceki videomuza bakabilirsiniz yani orada hayvan gibi on beş dakikalık video yaptık.
Aynen o taktikle mesela, o taktikle arkadaşlar tam olarak bak tam olarak beş ayda Rayman'ı çok rahat sahip olabilirsin.
Rahat, çok rahat.
Aynen. Böyle kasmaya gerek yok. Günde dediklerimi yapın. Alın Rayman'ınızı cebinize koyun arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi geri gelelim. E, oyundaki diğer itemlar bu aralar niye artmaya başladı? E, ilk olarak Phoenix itemlardan başlayayım arkadaşlar. Bu sadece yaza özel olan itemlar onlar. Arkadaşlar Phoenix itemlar bildiğiniz gibi sadece yaza özel gelen bir, yani Summerfest'te gelen itemlerdi. Ve Ubisoft artık yani daha fazla Phoenix item'ı gelmeyeceğini açıkladı. Daha fazla Phoenix item'ı gelmemesi ne demek? Bundan sonra kimse oyuna yani yeni Phoenix Wing veya Phoenix Crown vesaire hiçbir şey eklenmeyecek. Onun için Phoenix Crown altı D L iken Seeds'de yetmişe satan gördüm. Ee, arkadaşlar zaten Phoenix Wing deseniz herhalde şu an bir beş B G L'si vardır. Yani aşırı derecede arttı.
O çok çok yani aşırı aşırı.
Çünkü oyunda çok az var ve artık daha fazlası da gelmeyecek. Kimse alamayacak. Ve bir süre sonra
Şimdi neden az derseniz bilmeyenleriniz vardır. Şimdi önceden e, bu Growtopia'nın en büyük D L, yani en çok parası olanlar bir sürü Phoenix Wing'i alıp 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 e, World'e e, koyup ban yedi. O yüzden oyunda Phoenix Wing az.
aynen. Aynen o şekilde.
Yani e, vallahi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Alabiliyorsanız Rayman kesinlikle alın.
Çünkü artacak.
Bakın biz, bak ben Alper'e zamanında demiştim ki Rayman kırk beş T L'ydi.
Kesin.
Bizde de o zaman bir iki B G L falan vardı. Ee, yaklaşık bir nasıl desem herhalde bir iki B G L full Rayman aldık. dört tane falan aldık. Ondan sonra biz aldık Rayman'ı. Bir ay geçti, Rayman yetmiş T L oldu. yetmiş T L falan derken dedim satmayalım. Çünkü ben daha fazla artacağını biliyordum. kırk beş T L'ye aldığımız Rayman'ları arkadaşlar iki tanesini yüz yirmiden sattık. Geçen birini yüzden sattık. Bir tanesi de bankada duruyor. Onu da satmayı planlamıyoruz. Acil durumlar falan için.
Peki artmaya devam edecek mi? Evet, kesinlikle artmaya devam edecek. Ama şöyle bir şey var. Ani düşüşler olabilir. Yani mesela bir anda düşebilir. Ne kadar? Ee, ani düşüş dediğimde o kadar fazla değil. Mesela doksan D L iken bir anda işte yetmiş beşe falan düşebilir ki bunun artmayacağı anlamına gelmez. Düşüp düşüp tekrar çıkar bu D L. Her zaman, e, yani her zaman böyle oldu yani.
Yani siz şunu bilin. Rayman asla düşmez. Gönül rahatlığıyla alın, koyun bir yere ya. Bırak istiyorsa elli T L düşsün. O geri yüz T L çıkar. Sen rahat ol agam.
Çünkü oyunun kilit itemi o. Yani en, en oyundaki en işe yarayan item o.
Ya şu, mesela McPlant öyle ama bak McPlant da öyle. Ama McPlant'tan McPlant'tan daha fazla, yani oyunda daha fazla McPlant var. Onun için fiyatı çok artamıyor Rayman gibi.
Ama oyunda az Rayman var.
Normalde McPlant değerli. Rayman McPlant'a göre daha az. Gerçekten öyle. Ve insanlar da Rayman satmak istemiyor genellikle zaten.
Çünkü çok işe yaradığı için. Herkes kullanıyor.
Aynen öyle.
O yüzden kimse Rayman satmıyor.
E, satanlar da zaten al sat veya profitle uğraşan arkadaşlar ki yani ben bunu daha önce de söyledim. Oyunun ee, nasıl desem Growtopia'da zengin mi olmak istiyorsun agam? Senin profit yapman lazım. Sen var ya farmcı, sen farmcı olarak aynen.
Ama öyle bir D L'lik profitler değil.
Sen farmcı olarak hayatta ama hayatta anca böyle yıllarını vermen lazım.
Yıllarını versen bile bir şey kazanamazsın bence.
Yoksa imkansız. Heh, yıllarını verip de daha benim kadar zengin olamamış çok arkadaşım var oyunda. Benden daha eski olup benden daha fakir olan bile var. Ya bu tamamen şans meselesi falan da demiyorum. Bu tamamen uğraş mesele- meselesi. Zeki davranıp akıllı hareket etmeniz gerekiyor. Bu kadar. Ya sürekli bir atılımda olun ya, anladın mı? Böyle V L kasacağım pat pat pat. Arkadaşlar bakın ben oyuna başladım.
Ben Growtopia'ya başladığımdan beri yani doğru düzgün şeylerde gezmedim. Bu social world'lerde falan gezmedim. Yok kalpmiş, sevmiş, e, oymuş, buymuş, Türkmüş falan filan. Bir oyuna yeni başladığımda eşya dilenmek için şeye gidiyordum. Türkiye'ye gidiyordum. O kadar. Onun dışında başka hiçbir şey e, social world'lere gidip takılmadım. Neden? Çünkü millet takılırken öyle ben V L kasıyordum istediğim eşyaları alabilmek için.
Evet arkadaşlar, eee, küçük bir aksaklık yaşandı. Çünkü video kaydetmeyi durdurmuş. O yüzden bundan sonra Hakan yok. Sadece ben anlatacağım. Şimdi size, e, nasıl profit yapabileceğinizi anlatacağım. Yani hem ileri düzey hem böyle yeni D L kasmaya başlamışsınız falan tarzı. Çünkü en son Hakan'la ondan bahsediyorduk. Neyse. Şimdi bir D L, elli D L ve bir B G L olmak üzere söyleyeceğim. Tabi bu aradaki işte on D L'yi falan söylemeyeceğim. Baştan başlayayım. bir D L'den başlayalım. bir D L için, e, nasıl itemler almasın, almanız lazım? Nasıl D L kasabilirsiniz? bir D L için şöyle söyleyeyim. seksen V L, doksan V L olan eşyaları, mesela Devil. Bu Devil'e gidip oradaki, e, eşyaların fiyatını iyice herkese sorup alan, almayan, sonra satan fiyatını herkese sorup iyice bir öğrenmeniz lazım ilk önce. Sonra taktiği söylüyorum. Taktik şu. Akşam saat on iki bir arası bu genelde fiyatlar düşüyor itemlerin. İşte mesela seksen V L olan bir şey ne bileyim yetmiş beşe düşüyor, yetmişe düşüyor. Şimdi siz bunu yetmiş beşten aldınız veya yetmişten aldınız diyelim. Sabahta bu itemlerin fiyatı artar. Her zaman böyle olmuştur. Ee, seksen ise seksen beş olmuştur falan. Bu tarz. Tabi bu bir D L'si olanlar için söylüyorum. seksen, e, bunu akşam on iki bir gibi aldınız. Sabah sekiz gibi satarak cidden kâr edebilirsiniz. on V L on V L'dir. E, böyle bu şekilde kâr edebilirsiniz. Şimdi elli D L'si olan, yani eğer, e, cidden profit yapmak istiyorsanız ve bir yerlere ulaştıysanız en az bir elli D L'niz vardır diye düşünüyorum. Bu elli D L'si olanlar nasıl yapmalı? Sürekli, e, bu G H C ve Seeds dünyasına çıkmamaları lazım. Çünkü burada golden itemler satılıyor ve bu golden itemlerin fiyatı sürekli düşüyor veya artıyor sürekli. Mesela Bir saat önce seksen D L ise bir saat sonra düşüyor, yetmiş beşe düşüyor. Yani bunu Golden Angel için söylüyorum. elli D L için alınabilecek işte itemler, e, Golden eşyalar. Mesela, e, Golden Heart Bubble, Golden Nickel olur. Bunlar bu tarz eşyalar. Peki bir B G L'si olanlar ne yapsın? Onlar da gene Golden eşyası, eşyalar üzerinden yürüsün. Mesela Golden Angel en basiti, en profit yapabileceğiniz şey Golden Angel'dır yani. Sonra başka itemlerin fiyatını araştırabilirsiniz. Tek Golden değil. Herkese sorarak, soruşturarak. Çünkü bu itemlerin fiyatı sürekli artıyor ve sürekli düşüyor. Evet. Neyse arkadaşlar. Biraz konuştuk. İyi oldu, güzel oldu. Ee, hangi itemleri alacağınızı konuştuk. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Size çok güzel bir haberim var. Yakında D L satışlarımız başlayacak ve piyasadaki o bütün bilindik YouTuber'lardan ucuza vereceğiz. En ucuzu. Rehber Growtopia D L en ucuzu. O bütün bildiğiniz YouTuber'lar, bizim kavgalı olduğumuz YouTuber'lar, hepsinden en ucuzuna vereceğiz. Ve bu arada eğer siz de bizim çekmemizi istediğiniz videolar varsa, e, yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. E, çünkü hani böyle dandik videolar değil, ne bileyim işte babaannemi sikemledim, arkadaşımdan D L çaldım, arkadaşımı sikemledim, ne bileyim babaannemin maaşıyla D L satın aldım falan, böyle saçma sapan içerikler değil. Cidden en, en güzel içerikleri ve en güzel yorumları alıp çekeceğiz istediğiniz gibi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.